B T S.
My name is R M.
My name is Jin.
I'm J Hope.
I'm Jimin.
My name is V. Jungkook.
Hey yo, Gucci gang, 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 Gucci gang.
어, 적당히.
여자친구랑 와야 되는데 여자친구가 없어요. <laughs>
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
A is for
Army.
Army. Army. Of course. Army. B is for B T S.
B T S.
J is for
J K.
M is for Suga.
Moon, Moon, Moon. Moon, Jin, Moon.
R is for
R M. R M. O R.
B. V is for V.
B.
Bu düzene uyacaksınız.
Uymazsak ne olur? Hayır yani bilelim de.
Benim rahatım bozulur.
Ama biz rahatı sevmeyiz. Kafana göre maltalar uzun.
저 스키 찹찹 발라야 돼요? 제가 화장을 했잖아요.
잠시만요. 저 다리 봐, 저 다리 봐.
아, 재밌겠다.
우리 집에 왜 왔니 왜 왔니 왜 왔니 꽃 찾으러 왔단다 왔단다 왔단다.
Paris'e gitmek istiyorum. Pizza Kulesi. Cehennemin dibi. Allah'ım herkes rüya görüyor. Ben niye kabus görüyorum? Demek herkesin sırları bunun içerisinde. Şimdi sıçtım ağızlarına. <laughs> Şu, şu, şu. Bunları asın. Tipini beğenmedim. Oh be, rahat rahat ağlayabiliyorum. Neyim var, neyim var, neyim var, neyim var. Bok var. Teyzeciğim tamam bir saniye şey yapacağım onu da sen bırak onu da. Onu bırak, belini ağrıyacak, onu da ben alırım. İnsan kendi rüyasında başkasına yardım eder mi ya? Rüya dediğim bana yardım et.
Five more hours, we're just getting started.